Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Aykut. Bugün Minecraft'ta sizlerle beraber Survival Games oynuyoruz ve yanımda Sertan ve Yiğithan var. Merhaba abi.
Merhaba.
Merhaba.
Sertan'ı gördüm ben.
Bugün konumuz benim yeni kanal açmam abi.
Sertan şurada.
Ben niye abi diyorum öyle?
Ben Buzi'yi gördüm ya.
Ben de
Şey.
Ben de seni gördüm.
Sertan'ı göremedim.
Şuradasın.
Bak buradayım ben. Oyun başlıyor.
Aa, Sertan'ı gördüm lan.
Gördüm. Gördüm bak seni. Neyse ben aklıma gideceğim.
Abi.
Benim orada var.
İnşallah kılıç çıkarırız.
Aga ben ortadayım da. Aga
Ses var böyle.
Oha lan.
kılıç.
Aa taş.
Aga zırhım çok feci.
Abi şansıma bak. İnşallah kılıç
Aga çok feci zırhım var.
Lan bana gitti beni.
Kestim. Oo şu adamı. Aa bu teyze. Aa.
Abi bir tane yarım.
Ortaya gel ortaya.
Oha öldüm.
Ne bağırıyorsun lan dingil? Oha öldüm.
Sen bak. Şey var.
Ana.
Ciddi yardımı gördün mü? Allah'ım şu adamı öldür bak. Burhan MC. Öldüren adamdır. Ağlama düştü zaten. İnşallah ölürsün.
Şurada adam gördüm. F3 hayat.
Canıma düştü.
Yiğithan ben şeyli yere gidiyorum. İnmeli çıkmalı.
Gördün sen gördüm. Ben ejderin ağzına gideceğim ya.
Aynen kanka ben de inmeli çıkmalı yerdeyim. Ejderin altındayım yani. İnmeli
İnşallah.
Aykut'tan önce çıkamadı ya.
çıkmalı yerdeyim. Ben de azıcık konudan bahsedeyim. Ben neden yeni kanala geçtim? Diğer kanalda çok böyle kötü videolar çekiyordum. Zaten kanal düzenini de hiç yapamamışım. O yüzden kusura bakmayın, bu kanala geçtim. Kanalın ismine de yeni kanala geçtim yazarım zaten bu videoyu.
Aykut'tan sonra geçtim. Aykut'tan önüne geçtim şimdi. Aykut'tan daha.
Lan dingil uçuyorsun sen. Abi kılıç çıkmadı ya. Lavda tekneyle yüzeceğim abi.
Ne çıktı?
Ben ejderdeyim.
Aga ben de ejderdeyim, iniyorum aşağı.
Demir chest. Sen ejderde misin?
Ha? Aynen abi, ben oradaki chest'i aldım.
Aa, aa bak bu benim.
Lan!
Şey ikisini aldım mı?
Oha korktum. Sertan orada kafalık var bak. Aman chestplate var, yere attım.
Ben de demir chestplate var. Oo diamond. Oo kanka niye almadın burayı?
Nah diamond var lan.
İki tane diamond'ım var bak. Bir tane diamond, iki tane demirim var.
Ben de bir tane diamond var. Böyle alarm çalıyor, bir dakika.
Oğlum ikisini de açacağım bak.
Alarmı kapatıyorum.
Orada arkadaşlar size bir bilgi.
Ben alarmı kapatıyorum. Aa.
Size bir bilgi, bu double chest'lerin ikisini aç. İkisinden de şey çıkıyor chest. Ay item.
Ha bu double'lar ayrı ayrı.
Aynen.
Sertan ben o chest'i aldım ki abi. Abi ayrı ayrı diye bakma olur.
Ya abi ben. Aynen.
Evet.
Ana. Bilmiyorum ya lan ben. Sertan kılıcın var mı kanka?
Bir tane varsa stick var mı? Sana taş kılıç vereyim.
Aga stick yok. Bot kırayım diyeceğim de aga bot yok.
Burada nasıl? Bir dakika bot.
Ha aynen, burada kırılmaz zaten doğru.
Aslında su olan şey var ya, şelale var. Orada kırabilirsin.
Orada kırarız da orada nereye çarpacağım abi?
Oğlum nereye çarpacaksın orada ya? Çok zor orası. Anasını satayım. Sonra 85'te yapraklara vuruyordum hemen kırılıyor. Burada anasını satayım suna vuruyorum.
Allah. Abi düşersem ağlarım şu an. Diye var çünkü.
Aykut düş.
Ana!
Aykut bu nasıl bir hareketti lan? Lavın üstünde yürüdü geçti resmen.
Aynen abi. Bayağı tırstım aslında. Ben işte o kanalda kötü video atıyorum.
Ben sizi koruyorum, ben izleyiciyim. Ben adam...
Abi Sertan benim kılıcım yok kanka.
Şurada ikili team var. F3 yapınca gördüm bak.
Abi benim çarklar yüklenmedi, ondan gördüm.
Aha biz aşağı iniyor.
Sertan kılıç.
Aa sağda taş.
Aynen dağda adamlar var dağda.
Sağda taş gel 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 gel. Yanıma gel yanıma.
Aga aga aga.
Dağda adamlar var ve çok noob.
Sağ olasın abi, eyvallah.
Şurada aha indi aşağı.
Aha.
Abi
İndi aşağı bas bas bas.
F3'ün elini öpeyim ya.
Bakıyorum abi.
Eve gidiyor eve.
Çı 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 öldü.
Aa pardon. Allah özür dilerim.
Abi diğerini öldürün. Bekliyor aşağı trolleyecek herkese.
Abi abi. Abi alıyorum abi. Aldım. Sen abi sen almışsın.
O bana bak vurup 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 durma öleceğim bak.
İşte Allah.
Oha 3 tane diamond var.
Oha! Lan benim diye bir tane var. Senin?
3 tane. Abi bir tane ben ama stick bir tane.
Çubuk kaç kanka?
Al. Abi diğer evde de 3 tane vardı bende.
Çubuk?
Senin de bir tane var.
Çubuk kaç tane var?
Ha?
Çubuk kaç tane?
Bir tane.
Abi. Uyuz oldum ya.
Ben...
Adam gördüm.
Sana zırh vereceğim Sertan, gel kanka.
Adam gördü. Hemen diamond kılıcı yapıyorum. Yaptım. Adam geldi. Adam geldi.
Anam! Ne adamı lan?
Bak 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 orada Yakup bilmem ne.
Abi bu çok noob ki keserseniz kılıcı yok lan.
Oha! Gel sana demir set yapacağız şu an.
Oğlum bu adamın kılıcı bile yok.
Aha tamam kanka geliyorum.
Hayır diğer adam vardı orada Yakup. Oğlum videoda.
Geliyorum abi. Yemek yedim.
Oo Master Sword almış.
Ana!
Kanka Diamond kılıcı.
Ana! Abi! Alamadım lan, lava düştü.
Oğlum adam ya Master Sword almış ya. Bir de kılıcı yok adam bu diye.
Yanıyorum. Beni görüyor musun sen? Venom. Bak.
Yok.
Ben seni görüyorum şu an, yanıyorsun, havadasın.
Abi şu an aranızda tek ben kaldım.
Abi adam bir de kılıcı yok diyordu. Ona vuracak.
Abi adam beni trolleyecek gibime geliyor şurada.
Beni görüyor musun?
O sen ne?
Venom. Arkana bak. O chest almış da lan.
Abi deathmatch 30 saniye var, ne yapacağım? Neyse deathmatch'e kaldım ya, video çıkıyor. Neyse.
Adam bak.
Oğlum adam Master Sword aldı doğru ya.
Düş.
Herkes diğer ağzını konuşmasın.
Aykut o bir daha da şey var.
Aa double lan. Şansıma tüküreyim, double'dan item.
Hayır hayır ha. <laughs>
Duble'den item çıktı.
Gitme çaka. İnşallah alırsın. Abi Diamond kılıcı yaptım. Adam Master Sword'luymuş. Çok diyordu Yiğit ya.
Aga vallaha.
Adamların durumuna baktım da noob biri. Seni engelleyecek biri vardı.
Abi team olan diyorum direkt.
Oğlum bu adam kim kesemez ya. Bunlar abi ezik ya. Ben bunu bile keserdim ya.
Of.
Birini bak kanka sen önce demir zırhı olanı kes. Oğlum onun kılıcı yok la diğerinde.
Tamam kanka.
Bak ikisinde var.
Abi bu abi dalıyorsun, sen niye dalıyorsun? Abi adam ihanet ediyor ya.
Adam gelirken ben söylerim sen orada.
Abi FFA.
FFA diyor oğlum. Oğlum kesersin ya, bırak team'e neye ihtiyacın var ya, bırak team'i.
FFA lan takımsız.
Taktik yap oğlum, taktik.
Abi taktik yaparım da. Bayağı taktik aga yaptım.
Bak birisi arkana
Arkanda geliyor, arkanı Arkanı kır.
Ana yaptım da. Abi taktik, bayağı taktik yaptım.
dön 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 arkana dön, arkana dön hemen çık.
Aga dönemem. Adamın çok az canı var.
Hayda.
Alırım abi. Bir vuruşluk canı falan var abi adamın.
Oğlum bu adamı targetlanınca o adam. O adam orada bir şeyler yapıyor.
Abi adam taktik yapıyor şuradaki.
Kesin daha kılıç yaptı bu.
Abi şuradaki adam taktik yapıyor biliyor musun? Abi adam no knockback ha.
Oğlum o adam seni öldürecek ya. O adam seni öldürecek.
Abi adam no knockback ha söyleyeyim.
Demir kılıç yapmış.
Ana! Ölüyorum anasını satayım. Anam ölüyorum. Şerefsiz neyse beyler video çıktı en azından. Evet arkadaşlar burada videonun sonuna geldik. İyi günler, oyunlar, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum.